Odaya ilk girişiniz çok önemli. Yatağa asla küs girmeyin. Muhabbetiniz bazen azalır, bazen çoğalır. Siz siz olun, birbirinize olan güveninizi kaybetmeyin.
Rüzgarlı Tepe dizimizin yeni bölümünde, Halil Zeynep'in yaşadığı acılara dayanamayacak ve bu yaşadıklarında en çok kendini sorumlu tutarken, Zeynep'in gerçekle yüzleşmesi için ona destek olabilmesi için elinden geleni yapacak. Zeynep okuduklarından sonra Halil'e ve kendisine yapılan bu haksızlığa karşı ayakta duracak, bu planın ve iftiranın kimin attığının peşine düşecekler. Öte yandan Songül ikilinin birbirine olan öfkelerini gördükten sonra bu ayrılığın gerçekleşeceğini düşünecek, Songül her öfkelerinde yeniden birbirlerine sarılmalarına dayanamayacak, Tülay ve Songül yüzleşmeleri gittikçe çoğalacak, Zümrüt ise yine Songül'le geçmişte yaşadıkları aklına gelecek, bu sezonda sonunda Songül'ün tüm pislikleri ortaya çıkacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.